Merhaba arkadaşlar, uygulama tanıtımlarının yeni bir bölümüyle devam ediyoruz. Bugünkü tanıtacağım uygulama Limbo. Limbo işte bir çocuk böyle kaydırınca geri, böyle kaydırınca yukarı gidiyor, böyle yapınca zıplıyor, böyle yapınca da ileri doğru zıplıyor. Yapma ve böyle basılı tutunca da bir öndeki şeyleri tutuyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Oyun tam işsizlere göre, yani bulmaca oyunu, çok zor bir oyun. Ben daha bitiremedim. Kaç gündür oynuyorum. Hemen işte böyle ölüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Hemen öldüm. Hop. Hop hadi be. Tamam. Ee, bu oyunu seri çekebilirdim ama bu uygulama tanıtımı olarak gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hemen buradan bunu çekelim. Gördüğünüz gibi böyle tuttuk. Hop. Hop. Şimdi buradaki ipe tutunalım. Aşağı aşağı aşağı. Böyle yapınca sallanabiliyorsunuz falan arkadaşlar. Ama bu olduğundan dolayı sallanamıyorsunuz. Hop. Ne yapacağız? Bence buraya geçeceğiz. Evet. Hop. Tamam. Devam edelim. Belki hiçbir şey göremiyorsunuz ama arkadaşlar ben bu oyunun videosunu çekmeyi hop. Koptu. Tabii ki de ben linkini de aşağıda vereceğim arkadaşlar. Siz oynayabilirsiniz. Çok zevkli bir oyun. Zorlanıyorsunuz. Hop. Bilgisayarda da var ama bilgisayar, benim verdiğim linkte bilgisayara yüklemeyin. Öyle bir şey yapmayın. Tamam. Bir de Limbo yüzme bilmiyor arkadaşlar. O yüzden tekneyle gidiyoruz. Mesela burayı zıplayamaz. O yüzden tekneyi çekiyorum. Burayı zıplayamaz işte. Ya. İşte böylesiniz arkadaşlar. Basınca direkt tekneyi çekiyor. Daha bir şey yapmasına da gerek yok herhalde. Hop. Hop. Tamam, devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Hop. Tırman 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 tırman. Sarmaşık var. Hop buraya atla. Hop. Sallanalım biraz. Uhu. Hadi şimdi çıkalım. Böyle eğlenebiliyorsunuz arkadaşlar. Tam bir bulmaca oyunu ama. E, serisini çeker miyim bilmiyorum. Çok az var. Yani bir kişi çekmiş herhalde. Türk.
Serisini çekmem herhalde büyük bir ihtimal. Hemen devam edelim. Ya ben onu görmedim ama ya. Hayvan. Hayvan. İşte gezerken yolda böyle karşınıza bunlar çıkabiliyor. Hiç oynamamış olsaydım daha iyi olurdu. Yani korkardım falan ama bu ne lan? Lan bırak onu. O ne lan? O ne oğlum? Lan oğlum kop kopacak mı acaba? O ne oğlum lan öyle? Neyse. Aa! Of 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 arkadaş. Devam edelim. Bunu tutalım. Daha demin onu almıştık ne? Tuzağa kaptıralım hadi, bunu canım istiyor. Ha. Hop çık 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 çık. O. Acaba yukarıdan mı gideceğiz? Bak bilmedim. Ben de. Evet yukarıdan gidiyormuşuz. Ben aşağıda yol var sanıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen limboya devam. Limbo devam. Hadi limbo. Limbo, limbo, limbo. Oğlum! Aa! Aa! Pislik. Psikolojinizi bozabilir bu oyun biraz. Bak. Geliyor, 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 geliyor. Öldük. Ne yapacağız burada? Acaba topun üstünden mi atlayacağız hemen? Bence ne yapacağız biliyor musun? Burada kalacağız böyle. Top gelsene la oğlum. Top niye gelmiyor aga? Çık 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 çık. Aha. Bu ne lan? Allah Allah. Neyse devam edelim. Uygulama tanıtımlarını artık oyun tanıtımı olarak yapacağım. Bu da bir duyuru olsun. Uygulama da tanıtacağım, oyunu da tanıtacağım. Yani bu da işte ilk bakış olabilir. Hop. E nasıl geçeceğiz oraya? Gördüğünüz gibi limbo boğuluyor. Onu da göstereyim. Yüzümü bilmiyor yani. Yani bu oyun oynamak cidden zor. Arkadaşlar videonun sonunda linki verebilirim. Ha, vereceğim zaten linki de nasıl yüklendiğini gösterebilirim. Limbo'nun Google Play Store'da yok. Belki de benim telefonda yoktur. App Store'a baktım. App Store'da on dört lira.
Hemen zap zup zup. Sallan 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 sallan. Sallan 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 sallan. Hua! Ya. Acaba hiç sallanmayacak mıyız? Hop. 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 Aa doğru, sallanmayacağız. Yo, ne yapacağız? Buraya çık. Oraya nasıl atlayacağız? Nereye gideceğiz? Sallanacağız o zaman. Sallan sallan sallan. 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 Hadi limbo. Yaparsın. Hop. Tamam. Tamam. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Tamam. Ha. Oy. Merak ediyorum. Buradan atlarsam ölür müyüm? Ölürsem çok pis sinir olurum. Pis sinir oldum ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar bir de komik montaj videosu da yapmam. Çünkü daha komik <laughs> ilklerim olmadığı için. En baştan şimdi çıkacak mıyız oraya? Suya düşsek ölüyoruz, suya düşmesek ölmüyoruz. Ya, suya düşmesek gene ölüyoruz. Zıpla. Kontrolleri de görmüşsünüzdür. Beyaz noktaları açtım yani. Nereye dokunduğumu görmeniz için. Ho. Hadi limbo. Hadi. Hadi biraz daha sallan. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hu. Ya geçen sefer nasıl çıktım ben oraya? Yakala şunu. Yakala şunu. Heh. Biraz yükselecek miyiz acaba? Evet. Böyle miydim? Şöyle. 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 Hadi şuradan, buradan, oradan. Evet. Limbo. Aferin sana limbo. Maymun çocuk limbo. Limbo. Hadi lan. Hayır. Olamaz. Neden yaptım ki ben böyle? Yakala lan şunu. Sinirim bozuldu limbo. Hadi. Var, atlaman lazım limbo. Eğer atlamazsan gittin. Atlamazsan gittin. Atladı. Atla lan. Lan oğlum. Böyle şans olmaz ya. Hah. Hadi. Hadi limbo. Hadi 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 hadi. Hop. Bir de arkadaşlar koşuyor yani. Onu göstermeyi unuttum. Böyle yapınca koşuyor. Böyle yapınca yürüyor, bakın gördüğünüz gibi. Yapamadım. Şuradan bir hayırlısıyla şu bölümü bir geçeyim. Ondan sonra gösteririm. Ondan sonra dedim. Bundan sonra. Neyse tamam. Ondan sonra on bir gelir bu arada.
O düşsün. Biz hemen gidelim. Hop. Şuradan gidiyoruz. Hop. Şuradan. Oraya yakalama. Hayvan, oraya yakalama dedik. Hayır. Oh, eğer ölseydim var ya çok sinir olurdum. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. E bunun için böyle itelim. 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 Yeter. Hadi atlayalım. Hop. Oyunun grafikleri gördüğünüz gibi yani çok da bir şey yok. Siyah beyaz. Daha ne beklenir ki? Devam ediyor limbo yoluna yürüyor, yürüyor. Limbo zıplıyor, yoruyor. Limbo, limbo, limbo. Heh arkadaşlar şimdi böyle yapınca koşuyor, böyle yapınca yok. O ne lan? O ne oğlum? Yuh lan! Lan! O ne lan? Yuh! Acaba tutunacak mıyız lan? Lan! Lan oğlum. Görüş lan. Oğlum o ne lan? Hayvan örümcek. Hayvan. Hayvan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel oğlum. Aha şurada bir tane şey gördüm ben. O ne için acaba? O. Aha. Kesin onu örümceğin ayağına yapıştırıyoruz. Gel lan buraya. Seni pislik örümcek seni. Pislik. Kaç kaç lan. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yürüyoruz. Şu anda koşuyoruz. Yürüyoruz. Böyle ne kadar çok kaydırırsanız o kadar hızlı gider. Aha. Gel lan örümcek. Gel lo. Ne yapacağım bana? Gel lo. Aa! Hadi lan. Hadi lan kaç. Aha düştü. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Limbo'yu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Ne yapayım? Ben de sekizinci sınıfım. Benim de ders çalışmam lazım. Lan. Hadi öleyim lan hadi. Hey! Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şarjıma da bakın. Çok güzel şarjım var. Evet, telefonumun şarjı şu anda süper bir durumda. Görüşmek üzere, hoşçakalın.